Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Maskesi düştü. Zelenski'den Türkleri katleden terör örgütüne skandal övgü. Helenizmi ve Ukrayna'yı yeniden kurtarmak için. Değerli izleyenler, Yunanistan parlamentosunda konuşan Zelenski'nin Türkiye'ye yönelik ikiyüzlülüğü ortaya çıktı. Türkleri katleden ve Büyük Yunanistan idealini hayata geçirmek için kurulan Filiki Eterya terör örgütünü de öven Ukrayna lideri Yunanistan'da yeni bir dostluk cemiyetinin oluşturulabileceğine ve hem Ukrayna'yı hem de Helenizmi kurtarmak için savaşabileceğine inanıyorum ifadeleriyle Türkiye'nin toprak bütünlüğünü hedef aldı. Maskesi düşen Zelenski, video konferansta neo-Nazi Azov taburundan bir askere söz vermesi ise Yunanistan siyasetini karıştırdı. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Yunanistan parlamentosunda telekonferans aracılığıyla konuşma yaptı. Konuşmasında savaşın Ukrayna üzerindeki etkilerine yoğunlaşan Zelenski, Mariupol'de yaşananlar için sivil nüfus açlık ve sefalet nedeniyle gitmek zorunda kaldı. Mariupol'de hala yaşayan yüz bin insan var. Zarar görmemiş bina kalmadı dedi. Türkiye'nin toprak bütünlüğünü hedef alan Helenizmin kurtarmak için savaşılması gerektiğini söyleyen Zelenski, bin sekiz yüz yirmi birde Osmanlı İmparatorluğu egemenliğinin altındaki topraklarda gerçekleşen Yunan isyanına atıfta bulunarak bugün Helenizmin bir başka büyük merkezi Odessa'da tehdit altında. Tarihteki dostluk cemiyeti burada kuruldu. Yunanistan'da yeni bir dostluk cemiyetinin oluşturulabileceğine ve hem Ukrayna'yı hem de Helenizmi kurtarmak için savaşabileceğine inanıyorum. Yunan devrimcileri dün ya bağımsızlık ya da ölüm diyorlardı. Biz de bugün aynısını söylüyoruz dedi. Filiketerya terör örgütü, Yunanistan'ın bağımsızlığı sürecinde özellikle Mora ve Balkan bölgesindeki Türklere soykırım uygulamasıyla biliniyor. Zelenski'nin Yunan parlamentosunda yaptığı konuşma sırasında Azov taburunda savaştığını belirten Yunan asıllı bir askerin Ukrayna'daki durumu anlattığı kısa bir videoya yer verilmesi Yunanistan muhalefetinde tepkiye neden oldu. Bazı milletvekilleri parlamentoyu terk ederken Radikal Sol İttifak, Yunanistan Komünist Partisi, Değişim Hareketi Partisi ve Mera yirmi beş Partisi hükümetten konuya ilişkin açıklama istedi. Ana muhalefet partisi Syriza'nın lideri Alexis Tsipras, Twitter'daki paylaşımında durumu tarihi bir utanç olarak nitelendirerek Ukrayna halkıyla tabii ki dayanışma içerisindeyiz. Ancak Naziler mecliste konuşamaz dedi. Hükümet sözcüsü Yannis Ikonomou, konuya ilişkin yaptığı açıklamada Azov Birliği'ne bağlı bir kişinin konuşmasının dahil edilmesi yanlıştı ve amacının dışındaydı ifadesine yer verildi.